Hepinize merhaba arkadaşlar, köyümüze hoş geldiniz. Bugün sizlere koyunlarımızı göstereceğiz. Şu anda koyun ağılımızın önündeyiz. Şimdi koyunlarımızın yanına doğru geçelim. Şu anda burada 8 tane koyunumuz var. Bir tanesi koç olmak üzere. Bunların 7 tanesi sakız ırkı, bir tanesi yerli ırk. Sakız ırkı seçmemizin sebebi 200, 300, 400 hatta bazen de 500 doğurma ihtimalleri de olabiliyor. Koyunlar 5 ayda bir doğurabiliyorlar. Koyunların haplıyoruz, aşı yapıyoruz. Bu tarz videolar da gelecek. Koyun ağılının yerlere ızgara şeklinde yaptık. Araları boşluklu çıtalar çaktık. Hayvanların dışkıları yere düşsün, üzerlerine yapışıp onları rahatsız etmesin diye. Ve tırnaklarının arasına girip ayaklarının arası pişik olabiliyor. Bu yüzden daha rahat etmeleri için hayvanların bu şekilde yaptık. Şimdi koyunlarımızı otlatacağız. Şimdi koyunlarımızı otlatmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de koyunlarımızı otlatmaya geldik. Birkaç saat boyunca biz koyunlarımızı otlatacağız. Karınları iyice doyduğunda da içeri geri ağıllarına alacağız. Kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.